Yıllardır beklediğim bir ana geldim. Evet, yani sesim artık ne kadar iyidir bilmiyorum ama ben de bu var zaten. Geçen sene dedim ki benim çok işim yok. Seneye zengin olur alırım. O yüzden bunu da alacağız. Ve asıl istediğim şöyle şova hemen katıldım. Yani hayatım buna adadım. Buna bekledim. Tek istediğim ikisini de tekte alıp bitirmek yani. Uzatmak istemiyorum. Lütfen. Lütfen. Tekte alıp bitirmek istiyorum. Lütfen. Tek olmadan. Lütfen. <laughs> Başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet abi. Evet abi. Ağlayacağım. Abi bir şeyim kalmadı. <laughs> 50K falan da durmakta. Yok. Yok abi.
みんなが喜んでくれた らいいな。
Teşekkürler. Zor oldu. Çok teşekkürler. Mecbur alacağım. Lütfen. Çok zorluyor ya. Lütfen. Benim kadar doğum günü kartına bu kadar pul atan yoktur. Yok. Daha fazla da devam edemem artık. Artık o da seneye. Artık o da seneye.
草薙さん、誕生日を。
Bitti, bitti. Bütün emeklerim bitti. Neyse en azından güzel bir kart.
うん。
Ya, iki pul atıp giderim diye düşünmüştüm. Yok abi. Cidden moralim bozuldu.